Grafikler, verilerimizi görselleştirerek sunmamızı sağlayan en önemli araçlardan bir tanesidir. Microsoft Excel'de verilerimizden kolay ve hızlı bir şekilde grafikler oluşturabiliriz. Bunun için daha önceki derslerde oluşturduğumuz pivot tablomuzu kullanacağız. Pivot tablomuzda il bazlı toplam maaş verilerimiz mevcut. Bu verileri daha da görsel bir şekilde sunmak için bir grafik oluşturalım. Grafik oluşturmak için pivot tablomun üstüne bir defa tıklıyorum. Daha sonra ekle sekmesinden grafikler bölümüne geliyorum. Bu bölümde bulunan sağ en alttaki oka bir defa tıklıyorum. Açılan pencerede birçok seçenek mevcut. Bu seçeneklerden ihtiyacıma en uygun olanını seçebilirim. Bu örneğimizde pasta grafiği kullanalım. Faremle pasta seçeneğine tıklıyorum. Burada yukarıda bulunan farklı pasta grafikleri ihtiyacıma uygun bir şekilde seçebilirim. Ben bu örneğimiz için en başta bulunan pasta grafiği kullanacağım. Kullanmak istediğim grafiğe karar verdikten sonra aşağıda bulunan tamam düğmesine bir defa tıklıyorum. Grafiğim bu şekilde oluşmuş oldu. Şimdi grafiğimizi biraz kişiselleştirelim. Grafiğimin konumunu değiştirmek için faremin sol tuşunu kullanarak sürükle bırak yöntemiyle istediğim yere konumlandırıyorum. Faremle grafiğin üstüne tıkladığım zaman yukarıda 3 tane yeni sekme açıldığını görüyorum. Normalde bu sekmeler burada görünmemekte. Bu sekmelerden tasarım sekmesini açıyorum. Grafik stillerinden ihtiyacıma en uygun stili seçebilirim. Örneğin stil 8'i seçelim. Stil 8'i grafiğime uygulamak için faremin sol tuşuyla bir kere tıklıyorum. Ve grafiğime uygulamış oldum. Şimdi de grafiğimin başlığını değiştirelim. Grafiğimin başlığını değiştirmek için toplam yazan grafik başlığına bir defa tıklıyorum. Gördüğünüz gibi etrafında kareler oluştu. İki defa tıklıyorum ve toplamın hepsini seçiyorum. Toplam yazısını silip bu grafiğime daha uygun bir başlık yazıyorum. Örneğin İl bazlı maaş grafiği. Bu örneğimde pasta grafiğimde yüzdelere bölünmüş durumda. Ben yüzdelerin yanına istersem burada görülen verileri de ekleyebilirim. Hep beraber bunun nasıl yapılacağını görelim. Grafiğime bir kere tıklıyorum. Sağda bulunan artı butonuna bir defa tıklıyorum. Veri etiketlerine geliyorum ve sağdaki oka tıklıyorum. Daha sonra en aşağıda bulunan diğer seçeneklere seçiyorum. Burada gördüğünüz gibi birçok seçenek mevcut. Yüzde seçeneği seçili olarak gelmekte. İstersem yüzde seçeneğini silip değer seçeneğini aktive edebilirim. Böylece gerçek maaşlarımı buraya yansıtmış olurum. Normalde maaşlarım para birimi olarak gözükmekte. Fakat pivot tabloya çevirdiğimiz için verilerimizi burada bu şekilde gözükmemekte. Şimdi grafiğimizde nasıl rakamları para birimi şeklinde gösterebileceğimizi görelim. Veri etiketlerini biçimlendir bölümünden en aşağı iniyorum ve sayı bölümünü açıyorum. Burada rakamlarımız genel kategorisinde görüntülenmektedir. Bu oka tıklayarak para birimini seçiyorum. Gördüğünüz gibi grafiğimde artık para birimleri var. Etiket konumunda istediğim gibi ayarlayabilirim. Ben ortada görünmesini istiyorum ve rakamlarım ortalanmış oluyor. Bu bölümü kapatıyorum. Grafiğimde solda ve bu alanda iki tane buton mevcut. Ben bu butonlarımı istersem buradan kaldırabilirim. Bunun için çözümle sekmesinde göster ve gizle bölümündeki alan düğmeleri tuşuna bir defa basmam yeterli. Bastığım zaman butonların kaybolduğunu görebilirim. Şimdi de hep birlikte bir grafik örneği daha yapalım. Pasta grafiğimin üstüne gelerek Delete butonuna tıklıyorum ve bu grafiğimi siliyorum.
Pivot tablomun üstüne geliyorum. Çözümle sekmesinden göster bölümünde yer alan alan listesi seçeneğine bir defa tıklıyorum. Pivot table alanları yine karşıma geldi. Şimdi grafiğimize departman bilgisini de ekleyerek daha detaylı hale getirelim. Departman kolon başlığımı sürükleyip bırakarak satırlar bölümündeki şehir kolon başlığımın altına konumlandırıyorum ve elimi fareden çekiyorum. Görüldüğü üzere pivot tablom daha detaylı hale geldi. Bu tabloda illere ait departman detayını görüntüleyebiliyorum. Şimdi bu tablom için bir grafik oluşturalım. Ekle sekmesinden grafikler bölümündeki oka tekrar tıklıyorum. Bu sefer sütun grafiğini kullanalım. Kümelenmiş sütun grafiği bizim işimize yarayacaktır. Bu yüzden bir değişiklik yapmadan tamama tıklıyorum. Grafiğim etrafındaki bu butonları kaldırmak için çözümle sekmesinin göster gizle bölümünde yer alan alan düğmelerine bir defa tıklıyorum. Pivot chart alanları bölümünü kapatmak için çarpıya basıyorum. Şimdi bu grafiğimizi biraz kişiselleştirelim. İlk başta grafiğimin başlığını değiştirelim. Toplam yazısına gelerek çift tıklıyorum. Toplam yazısını siliyorum ve daha uygun bir başlık seçiyorum. Daha uygun bir başlık seçtikten sonra grafiğime tekrar bir kere tıklıyorum ve artı butonuna basıyorum. Burada göstergeyi görmek istemiyorum. Buradaki tike bir defa basıyorum. Grafiğimiz daha konsolide bir hal almış oldu. Şimdi de veri etiketlerimi grafiğe yansıtmak istiyorum. Tekrar grafik öğelerinde bulunan veri etiketleri kutucuğuna bir defa tıklıyorum. Ve verilerim gördüğünüz gibi çubukların üstlerinde yer almış oldu. Verilerimi para birimine çevirmek istiyorum. Veri etiketleri yanında bulunan oka bir defa tıklıyorum ve en aşağıda bulunan diğer seçeneklerine tıklıyorum. Burada en aşağıda bulunan sayı bölümünde kategori bölümündeki oka bir defa tıklıyorum ve para birimini seçiyorum. Grafiğime de bu şekilde yansımış oldu.
Bu bölümü kapatıyorum. Microsoft Excel'de verilerimizden grafik oluşturma bu şekilde gerçekleşmektedir.